Hayalimdi seninle kırlarda uzanıp gökyüzünü seyretmek. Hayal bu ya, hayal işte. Hayalimdi seninle uğur böceğinin uğur getireceğine inanmak. Hayal bu ya, hayal işte. Hayalimdi seninle papatya falına bakmak. Hayal bu ya, hayal işte. Hayalimdi seninle güneşin doğuşunu seyretmek. Bir hazan sabahında. Hayal bu ya, hayal işte. Hayalimdi seninle oturup sohbet etmek. Hayal bu ya, hayal işte.